Selam arkadaşlar, PRO MOOD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asphalt 8 oynayacağız. Hadi ne bekliyorsunuz? O zaman geçelim oyuna. Evet arkadaşlar, kariyer bölümüyle başlıyoruz oyuna. Evet, ben tabi bu oyunu bayağı bir ilerlediğim için geçtiğim bölümlerden oynayacağım. Ama yine görevleri yapacağım ve size de anlatacağım. Hadi bakalım, Alplerle başlıyoruz. Evet, Dodge Dart GT ile başlıyoruz. Max Pro yaptım ben. Onu siz bu modifiye bölümünden para kazandıkça yapacaksınız. Evet, hadi geçelim oyunumuza. Evet, benim heyecanıma ortak olacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şöyle birinci enkazımızı aldık. Şöyle ikinci. Enkaz da yaptıkça bu arada nosunuz yükselecek, deponuz. Bu şekil aracı kaydırarak da nosu şey yapabilirsiniz. Evet, bu arada arkadaşlar bazı bölümlerde sizden takla isteyecek mesela. Bu şekilde takla atabileceksiniz rampalardan. Evet. Evet, yine bir rampa daha geliyor. Yine dediğim gibi mesela 3 tane 3 takla istediği zaman ikisini atacaksınız. Evet, şu anda birinci gidiyoruz. Evet. Evet, bu arada sol tarafta haritamız var arkadaşlar. Sol taraftan kestirme yolları gösteriyor. Mesela böyle rampalardan atlayarak mesela ters tarafa düştüm gördüğünüz gibi. Böyle şeyleri kullanarak da devam edebilirsiniz. Dediğim gibi çeşitli bölümlerde çeşitli kestirmeler oluyor. Siz oralardan girebilirsiniz. Kestirmeyi kaçırırsanız arkadakiler size yetişecektir, rakipleriniz. Evet, az kaldı. Evet, bu şekilde kaydırarak arabayı drift yaparak deponuzu fullleyebilirsiniz. Evet, birinci geldik arkadaşlar. Eyvallah. Videoyu kısa tutmayacağım arkadaşlar. Bir bölüm daha koyacağım sezondan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kadarlık süreyi geçtim. Yarışı bitirdim. Artı birinci oldum. 3 yıldız etti, 5 yıldız birinciyim.
Evet, boş ver diyoruz. Hemen kariyer bölümüne tekrar girdim. Hemen Buda'nın öğretisi klasik. Bu bölüm bu şekilde arkadaşlar. Mesela açamadığım daha bölümler var bu sezonda. O araçları aldıkça da açılacak. Evet, hemen ben buraya giriyorum. Yine aynı şekil yarışı bitir. Şu kadarlık süreyi geç. Ve birinci ol diyor. Yine şeyle yapacağız ama ben arabamı değiştireyim burada. Ne alalım mesela? Hemen bakıyorum. Ben dediğim gibi bayağı bir araç açtığım için mesela bunu da yapacağım Ford'la. Hadi bakalım. Her videoya iki yarış atacağım arkadaşlar. Sizler yorumunuzu atacaksınız. İstediğiniz bölümde, istediğiniz araçla ben o şekilde yarışacağım. Hadi. <clears throat> Tabi diğer araçlara göre kasalı olduğu için biraz ağır oluyor. Hayır. Hadi. Aa, siktir be. Devam, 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 devam. Sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Devam. Evet, geçtik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi üstteki işte NOS depomuz arkadaşlar. Ondan sonra bu şekil zaten ekranda görüyorsunuz. Nitro ile şu kadar gidin diyor falan. Görevleri size sürekli gösteriyor. Hayır, hayır, hadi, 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 hadi. Evet. Evet, az kaldı. Tabii bölümlerde tehlikeli bölümler de geliyor. Mesela hani araç uçuyor bir yandan. Ona dikkat edeceksiniz. Kaza yaptığınız zaman perte çıkıyor araç ve arkadakiler yetişebiliyor. Evet. Evet, son viraj. İşte bu. Evet arkadaşlar. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalımın gelişmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu benim ilk videom olacak. Ve sonrasında çeşitli oyunlar da oynayıp atacağım. Ama genelde Asphalt 8 ağırlıklı olacak. Hani sizler bölümlerinizi daha iyi geçebilmek için ben elimden geleni yapacağım. Sizler yorumlara yazacaksınız. Ben yorumlardan okuyacağım. Ona göre bölümlerde oynayacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. PRO MOOD'dan selamlar.